Mango kullanıyorum elmayla çarpıştırıp.
Oo, mango.
Evet. Aynen. Mesela şeyimiz var abi, nar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Beydöner'de Özhan ustamızla beraberiz. Dünyanın birçok ülkesini gezip kendince lezzetler çıkaran ustamız ilk defa duyacağınız döner terbiyesini anlattı. Çıkardığı lezzetle damağımıza yepyeni bir imza attı. Nasıl mı? Buyurun bakalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abicim.
Özhan ustam nasılsın?
Hamdolsun abi, sen nasılsın?
Allah'a çok şükür. Ama iki yıl önce yemiş olduğum şu dönerden yersem çok daha iyi olacağım.
Allah razı olsun. Allah'ın izniyle abi.
Nasıl keyifler? İşler nasıl?
Çok şükür. Allah'ımıza hamdolsun abi. Çok şükür. Siz nasılsınız?
Ustam, uzun zaman oldu. İki yıl önce geldim.
Evet.
Şu köşede bu tablayla devam ediyordun. Ama şimdi bakıyorum kendine mekan açmışsın.
Aynen abi. Allah'ın izniyle abi.
Allah helal olsun diyorum. İşini güzel yapan usta her zaman yürür.
Abi. Biz de inancımız o inan abi.
Hemen başladık.
Evet abi.
Bu müşteriye servisimiz.
Bu normal bir... Aynen bir ekmekli abi. Bir abimizin.
Bak, aldık orada hemen ısıttık ekmeği. Ekmek sıcak olacak mutlaka değil mi?
Evet. Tabii ki abi.
İsteyene böyle marullu, isteyene marulsuz.
Aynen abi. Aynen abi. Bu isteğe bağlı bir şey bende. Her şeyin gördüğünüz gibi abi hepsi ayrı ayrı.
Hı hı.
Biber bunların hepsini ayrı ayrı kullanabiliyoruz. Yani kimisi domates yemiyor, kimisi marul yemiyor. Bunların hepsi bende ayrı ayrı olduğu için ben sıkıntı çekmiyorum. İsteyene istediğini yolluyorum sadece.
Ya şu soğan zaten lezzeti arttırıyor.
Ayrı bir şey. Aynen abi.
Biber arttırıyor.
Biberimiz var. Hep ama e, hepsi bizim eski kültürlerimizde var ama değil mi? Dikkatini çektim mi sana? Bunlar hep bizim Anadolu kültüründe, Akdeniz kültüründe olsun, Karadeniz kültüründe olsun. Hepimizin ortak noktası var burada. Doğru mu abi?
Şimdi ustam bu kadar bahsettik. Bir, bir tiki alabilir miyim? Tadına bir bakayım.
Buyurun hocam. Biraz kim, kimyonlu oldu hocam.
Oo.
Evet hocam.
Ustam, lezzet mükemmel.
Evet hocam.
Bana hemen hazırlayalım. Bana nasıl bir dürüm hazırlayacaksın?
Evet. Abi soğanlı yapalım, marul soğan çalışalım. Olur mu?
Evet.
Aynı şekilde önünüze sunalım, beğeneceğinizi umuyorum.
Yalnız senin dürümün uzun oluyor. Bunlar kısa ama isteyene uzun yapıyorsun.
Hayır hocam, bu uzun bir buçuk.
Heh.
Gördüğünüz gibi yarım ek.
Bana da öyle bana da öyle bir tane uzun yap.
Uzunlamasına. Hemen hocam, hemen. Bir uzun size.
Sosumuz geldi.
Evet hocam.
Bu vatandaşa giden.
Aynen.
Şimdi benimkine geçelim. Özhan Ustam.
Evet abi.
Şimdi doğramaya başladık.
Evet abi.
Ustam, şimdi terbiyesi dedik.
Evet.
Farklı. Ki sen farklı bir hayat hikayesine sahipsin.
Evet abi.
Dünyanın birçok şehrini, ülkesini gezdin, oralardan değişik lezzetleri aldın.
Değişik iklimler.
Kendi dönerine uyarladın.
Aynen abi.
Şimdi ustam, bunun terbiyesinde ne var?
Abi bunun terbiyesinde haftanın, yani bulduğum kadarıyla haftanın üç günü mango kullanıyorum. Elmayla çarpıştırıp.
Oo, mango.
Evet. Aynen. Mesela şeyimiz var abi, nar.
Allah Allah.
Nar suyu, evet, kendi evimizde yaptığımız yoğurdu ve taze baharatlarla mesela bunları çarpıştırıyoruz abi.
Oho, sen ne yaptın böyle bir meyve kokteyli gibi bir şey yaptın.
<laughs> Aynen abi, eti yerken bir de dedik insanlara sağlık dağıtalım anlamında dedik. Güzel şeyler. Sağlık, mesela soğan yapıyorum bunlarla çarpıştırılmış.
Şimdi şimdi benim duyduğum hani limon kabuğunu koyuyorlardı. Yoğurt koyuyorlardı.
Yok.
Baharatlarla bunu bitiriyorlardı.
Evet.
Ama sen diyorsun ki mango diyorsun, nar diyorsun.
O eskide kaldı ama. Eskide, eskide alışılmış şeyler ama.
Allah!
Biz buna işte dediğim ya, farklılığımız var. Bu tarz konularda farklılığımız var abi.
Şimdi yağını aldık şöyle bir.
Evet.
Oh! Biber de koyduk.
Askıya alıyoruz abi.
Tamamdır. Bir de burada somun ekmeğimiz var.
Somun ekmeğimiz var abi. Öğrenci işi olan, insanlara uygun gelen.
Bak.
sekiz T L yapıyoruz bunu bugünün şartıyla. Hani bir ekmekten daha fazla yani. Normal bir ekmek kadar içine et alıyor.
Hı hı.
Doyurucu bir şey. İnsanların tercihi oluyor. Bunlar
Aha. İşte en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi de bu.
soğanımız.
Soğan.
Kendi avcarımıza özel soğanımız.
Şimdi soğanımızın içerisinde gördüğüm kadarıyla kırmızı biber var, yağ var, başka bir şey var mı usta?
Hayır abi, o gördüğünüz neyse gerçekten de o. Allah'ın izniyle abi işte taze şeyleri buluşturuyoruz. Genelimizde bu. Taze şeylerle buluşturuyoruz insanları.
Soğanı koyduk.
Aynen.
Tavuğumuzu koyduk. Ve kapya biber.
Son olarak evet abi.
O da tavuğun yağından zaten kendinden geçmiş.
Aynen öyle.
Lezzetin üzerine bir lezzet daha katıyor.
Evet.
Peki ustam.
Acıyı, acıyı sever miyiz hocam?
Acıyı severiz tabii ki. Adanalı olup da sevmemek olur mu?
Ama bizim biraz acılarımız ağır oluyor hocam. O yüzden sormak zorunda kalıyoruz.
Hiç fark etmez. Hiç fark etmez ustam.
Mayonez yeriz.
Mayonezi ekledik.
Aynen hocam.
Şimdi gelelim şu sosa.
Hocam bir de şu sürprizimiz var yani.
Orada tencere duruyor. Bak sürpriz.
Bir de sürprizimiz var hocam yani böyle Adana'ya değil, acıyı sevmemek.
O da ne? Aa, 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 aa. Hiç sıkıntı değil usta. Sen doldur bana.
Vallahi hocam sıkıntı olabilir.
Bana doldur, doldur, doldur. Senin elinden zehir olsa yerim diyor ya. Bir saniye. Geldik bu sosa.
Evet.
Bak. İşte işin sırrından, sırlarından biri de bu.
Güzelliği, güzelliği. Aynen. Bir de şöyle bir rakı atalım.
Bak. Şimdi bu sosta ne var?
Bu sosta, bu sosta ne var hocam?
Ondan biraz bahsedelim.
İşte deminki bahsettiğimiz meyvelerle tavuğun sadece kendi yağı.
Heh.
Sadece kendi yağını evde gece hazırladığımız avcarımızı suyun içine katıp ve domates sosu ekliyoruz.
Evet.
Şu anda gördüğünüz kap olarak kullandığımız marketlerde çok uygun olan Sosumuz da.
Şimdi burada iki çeşit biber görüyoruz.
Evet, bu çok acı olan Antep kale biberimiz var. Çok aşırı acı. Yani nam yapmış dünyaya.
Hı hı.
Bu ise ıslak toz biberimiz. Ekmekle hocaladığımız ve lezzetle buluşturduğumuz an.
Çok güzel. Şimdi senin dürüm biraz uzun.
Aynen hocam, bir ekmek uzun amasına bizde bir ekmek bu şekilde geçerli oluyor.
Bak. Tamamdır ustam, saralım.
Evet. Hocam. Dışarıda mı yemek ister?
Şimdi diğer ustalara göre bir sıfır öndesin. Niye?
Evet.
Değişik iklimler, değişik kültürler, değişik lezzetler.
Aynen. İnsanın...
Yani ben ilk defa duydum.
Evet hocam, insana bunları hocam inanın ben de bilmiyordum ama göre göre derler ya, inanın göre göre denedim.
Mangoyu, narı. Sen ne yaptın ustam böyle?
Yani fikri biraz da kendimizden katarak Türkiye'ye geldiğimizde bu lezzeti buluşturduk.
Hı hı. Ustam, hazır mıyız?
Efendim baba. Hazırız hocam.
O zaman hemen tadıma geçelim ustam.
Hemen hocam.
Özhan Usta, şimdi geldik bu işin en güzel zamanına. Şu lezzetlerin damağımla buluşma vakti.
Evet abi. Haydi hocam.
Biraz önce orada bir parça yedim ama
Şu farklı bir şey ama.
dürüm olarak yemek çok daha güzel.
Tabii şöyle bir başlasın, yavaş dolu ya. Yavaş yavaş dikkat et.
Bir saniye ya.
İki.
İki karış.
Bir.
yirmişerden kırk santim.
Aynen hocam. Tam kırk saniye.
Şimdi mango dedin, nar dedin, ev yapımı yoğurt dedin.
Aynen hocam. Bunu bunun en güzel yanı yedikten sonra ağızda bıraktığı aroma. Benim dürümün en güzel.
Usta, iyi ki varsın. İyi ki seni tanıyorum. Açıkçası gayet başarılı. Tavuk tavuk olmaktan çıkmış, haberin olsun.
Misafir kalktım yiyene kadar ben buradayım. Çok
İçerisindeki mango, nar, ev yoğurdu, bunların hepsi tavuğa ayrı bir lezzet katmış. Ayrıca içerisine koymuş olduğu közlenmiş biber ve soğan da mükemmel yakışmış. Denemeye değer mi? Fazlasıyla değer. Bir ısırık daha alacağım. Bir de ustamızın şu şekilde bir sunumu var ki somun ekmekle. Biraz önce orada yağ batırdı ya, içerisine bütün tavuğun lezzeti geçti. Hemen bunu da tadına bakayım. Gayet güzel. Bir tane daha alacağım.
Gayet başarılı. Bu arada ustamızın turşuları ev yapımı.
Babam ellerine kollarına sağlık. Harbiden güzel olmuş. Teşekkürler. Sağ olun.
Ustamız bu işi çözmüş. Şimdi Özhan Ustam, her ikisinin tadına baktım.
Evet hocam.
Fakat biz Adanalılar genelde dürüm kültürüne alışığız.
Aynen.
Bu yemesi daha kolay. Lezzet olarak hiçbir farkı yok. Ama bu daha iyi diyorum.
Evet.
Yemesi daha kolay.
Hemen abi.
Gel abim buradan devam et. <laughs> Vallahi doğru adrese geldin.
Evet.
Peki ustam fiyatları alabilir miyim? Ne kadar dürümümüz?
Hocam ben de uzunların hepsi on bir T L.
Evet.
Yarımları öğrenciye beş, hani normal yetişkine yedi T L yapıyorum.
Ha.
Soma ekmeğimiz sekiz T L, normal bir ekmek çift parça ekmeğimizde dokuz T L'ye çalışıyoruz. Yani hep kademeli olarak herkesin cebine uygun bir şey yapıyoruz.
Oo, güzel. Yani burada öğrenci kardeşlerimizi de düşünüyorsunuz.
Abi onları düşünerek zaten beş T L çalışıyorum.
Vallahi öğrenciler şanslı. Buradaki esnaf da şanslı, buradaki vatandaş da şanslı. Çünkü lezzet gerçekten zirve.
Teşekkür ederim abi hocam. Elimizden geleni yapıyoruz.
Ben ilk defa duyuyorum mango, nar, yoğurt.
Evet hocam, içinde. Yani bunlar farklı lezzetler.
Yalnız şey lezzet konusunda zaten tavuk tavuk olmaktan çıkmış.
Damakta bırak, damakta bıraktığı tat farklı oluyor hocam. Güzel oluyor.
Peki ustam hangi saat arasında açığız?
Sabah on birden akşam beş ile yedi arası açık oluyorum genelde. Bu şekilde çalışıyoruz hocam.
Adresimiz?
Adana Seyhan Eski Bey Mahallesi. Işık var zaten. Işık var yanındayım yani. Şu an Işıklar'a gelen beni görebilir. Adana Seyhan Eski Bey Mahallesi Işıklar.
Benim şanım.
Gayet başarılı, gayet güzel.
Evet.
Lezzet zirve. Böyle salaş mekanlarda böyle güzel lezzetler bulunca çok mutlu oluyorum ya.
İnanın ben de yaptığımı insanlar beğenince çok mutlu oluyorum.
Fiyat konusu da zaten kocaman bir dürüm. on bir lira dedin. Eğer yarım dürüm yaparsan beş lira diyorsun. Öğrenciye beş lira, vatandaşa yedi lira.
Aynen.
Oho. Allah gönlüne göre versin diyorum ustam.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Ellerine, kollarına sağlık. Arkadaşlar, velhasıl kelam bir videonun daha sonuna geldik. Böyle güzel mekanların, böyle güzel ustaların, en önemlisi böyle güzel lezzetlerin devamı için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Haydi hoşçakalın.